Merhabalar, Fithole Kabin Üretim Programı satış ekibinden Mert ben. Sıklıkla sorduğunuz soruların başlıcası olan biz makinemizi yeni aldık. E, ne bıçaklar almamız lazım, ne matkaplar almamız lazım. Matkapla bıçak arasındaki farkları karıştırıyorsunuz özellikle. Buna bir açıklık getirmek için bir video çekmek istedik. Şimdi ilk almanız gereken şey bir tane altı milimlik kesim bıçağı. Bunun işte negatif pozitifleri var. üç ağızlı turbo dediğimiz e, frezeler var. Dia bıçaklar olabilir. sekizlik, onluk, on ikilik kesim için kullanılan bıçaklar. Bunun için olmazsa olmaz bir tane altı milimlik freze lazım. Ondan sonra freze ihtiyacımız kullandığınız arkalık kalınlığına göre değişiyor. Diyelim ki üç milim arkalık kullanıyorsunuz ve e, dört milim genişliğinde çapında bir kanal açmak istiyorsunuz. O yüzden kesim bıçağımızın yanına bir tane de dört milimlik freze gerekecek, gerekmektedir. Eğer dört milim arkalık kullanıyorsanız yine beşlik bir freze gerekir. beş milim arkalık kullanıyorsanız da zaten kesim yapmış olduğunuz bıçakla bunu açabilirsiniz. sekizlik arkalık için dokuz milim bir freze almanıza gerek yok. Ee, eğer magazininizde tabi yer varsa bunu tercih edebilirsiniz. Fakat magazin takım değiştirme sayısı on, on iki, on dört gibi olan makinelerde bunun için ayrıyetten bir freze barındırmaya gerek yok. O yüzden altılık frezeyle iki geçişte bu işi yapabiliriz. Sıklıkla karış-, sorduklarını, sorulan sorulardan bir tanesi ise matkap seçimi. E, matkapla frezeyi çok karıştırıyoruz arkadaşlar. Frezeler V girerek veya bu açılı girerek kesim yapmaya uygun frezelerdir, e, ürünlerdir. Düz girip kesim yaparsanız e, çok yaşadık e, ve çok fazlasıyla da duyduk. Medefenin o ısınmasından dolayı, frezenin bıçağının ısınmasından dolayı düz girişlerde tozu arkadan atamadığından dolayı e, bir yanma, alev alma ve ciddi anlamda da ma-, masraflar ortaya çıkmaktadır. O yüzden işte benim arkalık kanalı açtığım beş milim frezem var, ben e, raf pimini de onunla deleyim derseniz burada büyük problem yaşayabilirsiniz. Çok fazla kez karşılaştık. Hatta ben de kendi makinamda böyle bir sorunla karşılaşmıştım. Allah'tan ufak bir yer alarak sorunu hallettik. Bu yüzden bir matkap kullanmamız gerekiyor. Bu matkaplar yetmiş milimetre uzunluğunda, kimisi de elli küsür milimetre uzunluğunda matkaplar olacak şekilde üretiliyor. Ve eğer delik grubunuz yoksa, düz tabloda deliyorsanız bu şekilde kırmızı matkaplar tercih edemezsiniz. Çünkü bunların yönü terstir. Frezenin dönüş yönü, e, spindle'ın dönüş yönü frezelerle olduğu gibi siyah matkaplarında aynıdır. beş milimi nerede kullanıyoruz? Kuyruklu rafix karşılığında kullanıyoruz. Raf pimlerinde kullanıyoruz ve ona benzer çeşitli deliklerde beş milim matkabı kullanıyoruz. üç milimi nerede kullanıyoruz? üç milim matkabı iz yapmakta Markalama, çekmece rayı, işte menteşenin etrafındaki vidaları vesaire ve vida deliği delmek için on sekiz milim patlatmak için kullanıyoruz. Onun da çok önemli, e, yine bütün çapların, e, az önce de dediğim gibi matkap şeklinde olması lazım. Diyelim ki elinizde beş milim matkabınız yok bu şekilde. Bunlar, e, delik makinelerinde, işte üç kafa, yedi kafa ve C N C delik makinelerinde kullanılan tipte matkaplardır. E, bunların arkası onluk bir, e, pens ihtiyacı, onluk pens de kullanılır. Diyelim ki elinizde beşlik matkabınız yok. Bildiğiniz şarjlı matkaba takmış olduğunuz, e, matkabı burada kullanabilirsiniz. Bunun için de beşlik bir pensiniz olduğunda bunu takarsınız. Şimdi matkap alıyorsunuz. Matkap aldıktan sonra pensleri eğer ma-, satıcınız, yani bıçak satıcınız size hatırlatırsa alıyorsunuz. Hatırlatmazsa sonra bekliyoruz. Abi penslerin de gelsin. Yarın bak-, bakalım, işte iki gün kargo bekleyelim falan. Şimdi bu, bu şekilde matkap, matkapların arkaları genelde on milimetre oluyor. Bu onluk matkapları da bıçaklarla sipariş verirseniz işiniz aksamaz. Bunların işte üçten, e, otuz beşe kadar, menteşe matkabına kadar çapları var. Delik grubunda ise bir tanesini siyah, bir tanesini kırmızı olacak şekilde sırasıyla takılıyor bunlar. Yani aldığınız C N C'nin takım değiştirme sayısı sekiz, on atıyorum işte o on iki vesaire. Ee, bu az diyebiliriz aslında, yani on altı falan olduğunda ancak yeterli olabiliyor. Eğer fason kapak yapacaksanız veya çeşitli kapak modelleriniz varsa on dört on altı tane ancak kurtarıyor. Genellikle üçlük matkap, bazen bunu da kullanmıyoruz. Markalama işimizi kırk beş derecelik V bıçağımızla yapıyoruz. Ağırlıklı olarak beşlik matkabımız her makinemizde standart takılı oluyor. Onluk matkap, sekizlik matkap, on beşlik, on sekizlik, yirmilik matkapları ise magazinimizde kapak bıçaklarıyla değerlendirdiğimiz için altı milim frezeyle yuvarlama, genişletme işlemi yaparak genelde açıyoruz. E, İlla ki on beşlik matkabımız olacak. Kabineo deleceğiz, minifix deleceğiz. İlla ki on sekizlik matkabımız olacak. Linko deleceğiz. Kuyruk grafik için illa yirmi, yirmi milimlik matkabımız olmasına ihtiyaç duymuyoruz. Yeter ki makinemiz daire çizerken, yuvarlak çizerken, e, düzgün açabilsin. Bazen sorunlar yaşıyoruz ve, e, genişletme esnasında yumurta çizme dediğimiz parametrik veya mekanik sorunlarla karşılaşıyoruz. Eğer o sorunlar yoksa, e, matkap bir tane freze, bir tane matkap ile işimizi görebiliriz. Kabin üretebiliriz. Üçüncü matkabımızı da vida için kullanırsak, e, üç matkapla bütün kabinlerimizi üretebiliriz. Düz tablo C N C'lerde genellikle kullanılan bağlantı elemanlarını beraber tanıyalım ve bunların kaç milim çaplarında matkaplara ihtiyaç duyduğunu öğrenelim.
Q-Fix. Bu ürün iki tane yirmilik delik delinerek parçanın kenarına ve parçanın çektirilecek olan parçanın karşısına ister plastik dübel ister metal dübel kullanılarak kullanılan Cabineo. Cabineo üç tane on beşlik matkapla delinen, karşı tarafına istenildiği takdirde plastik dübel ve metal dübel kullanılarak e, kullanılır. Rafix, Rafix'in arkasında kuyruğu yok. Bu da kuyruklu Rafix'tir. üç çeşit Rafix'imiz var elimizde. Bir tanesi çektirmeli, içinde demir aparatı olan ve e, yanları kendine doğru çeken bir üründür. Raf, bu e, sadece hareketli raflarda kullanılan, kilitleme özelliği olmayan bir Rafix'tir. Bu da kuyruklu Rafix'tir. Bu daha çok kullanılır piyasada. Çünkü arkasındaki e, sekiz milimlik bu delik bu parçaya şu şekilde düz gelmesine, sağa sola kaçık e, çakılmamasına sebebiyet verir. O yüzden daha çok kullanılır. Bunun arka tarafı bazen sekiz, bazense on milim olabiliyor. İki delik arasında da e, farklılıklar gözükebiliyor. Üreticinin üretmiş olduğu standartlara göre değişiyor. Minifix ve Cavela bunlar en çok bilinen ürünler. Düz tabla C N C'de e, daha az tercih ediliyor. Bunu düz tabla C N C'de yapmak mümkün. Bunun on beşlik deliğini, mil deliğini, mil deliğinin karşılığını delebiliyoruz ve yan deliklerinde çeşitli aparatlarla delerek bu ürünleri de C N C'de delip kullanabiliyoruz. Piyasada bulunan, burada e, elimde numunesi olmayan çeşitli ürünler de vardır. Fix'te, Mesa'nın Linko'su gibi çok sağlam, çok piyasada tercih edilen ürünler Fithole ile C N C'lerinizde kullanabilirsiniz.